Ayran yap, aş yap, çocukları çimdir, çamaşır yoğur. Bıktım, esnaftan bıktım. Ah şimdi şöyle darul memleket, bergaha kurulu, Zazade'nin saltanatına terkin hatun olma zamanım geldi. Bu Zazade de kendini çok akıllı sanıyor. Sanki peşime adamlar takıp beni izlettiğini bilmiyorum. Ah sanki ben ona kaldım. Ama öyle sansın. Ay bu Fatma bacı da ne işler çeviriyor? Her şeyi de kendi başına halletmeye çalışıyor. Bir de söylese bize de yardım etse. Aslında ben duyumlar aldım da bakalım sonu ne olacak? Ay önünü mü kessem? Aralarına mı girsem? Yok yok. Olmadı, aralarına girer, Zazadi'yi başlarına musallat eder, bergaha kurulurum. Ne de olsa Zazadi'nin gönlü bende. <laughs> Ay, İlbilge Hatun.
Buyur bacım.
Fatma bacı taş kahvede bacıları toplayıp toplantı yapacakmış. Duyum aldım. Hadi istersen izin al annenden gidelim.
Tamam, hemen geliyorum.
Evet.
Anam, ben Merve bacımlara gidiyorum. Orada İngilizce falan çalışacağız. Bu gece gelmem, bekleme bizi.
Akşam vakti ne İngilizcesiymiş o? Bir samanların içindesin. Hiç baş değiştirip otağın huzurunu kaçırırsın.
Bırak kız gitsin, özgürlüğünü kazansın, ekmeğini kazansın.
Göze geleceksiniz. Nazar olacaksınız.
Öf ana ya, yat uyu işte. Vır vır da vır vır bir susmadın. Sanki kadın örgütü kurup Moğolları püskürteceğiz desem anlayacağım.
O kahvenin yolu. Yol ettiniz o kahveyi. Ne var o kahvede bilmem. Yol ettiniz o kahveyi.
Selçuklu'yu yıkmak o kadar kolay değil. Ben ve benim gibi analar Türk boyları öz evlatlarını zincire vurur, Selçuklu ülkesini yaşatırız. Herkes müsterih olsun. Rum diyarının hükmü ebediyen biz kadınların, anaların, yiğitlerin koruması altındadır. Hiçbir dönem hiç kimse kuşkuya düşmesin bacılar.
Hay ağzını bal yesin. Bizim soyumuzda, boyumuzda acına hakimdir. Sen gönlünü rahat tut Altıncı Hatun. Bacılar, hele gelin birer sokum bir şeyler alın da bey otağından aç çıkmayasınız. Afiyetler.
Büyük büyük annem İlbilge Hatun'un Moğollara karşı verdiği mücadeleyi şimdi bizler Çin Hanedanlığı'na karşı vermeliyiz. Büyük hareketi bizler.